Herkese selamlar. Doğum vlogundan sonra çektiğim ilk video olabilir. Aslında şöyle birçok video çektim ama kısa kısa videolar oldu. Noyan Kuş'la geçirdiğimiz bir haftayı, o bir hafta içinde yaptığımız e, belli şeyleri videolamaya çalıştım. Bunları kısa kısa sizlere çekim yaptım. Bu vlog birazcık karışık bir vlog olacak. Yani Noyan'la bir hafta biz neler yaptık, İlk bir haftamız nasıl geçti? Onları size kısa kısa çektim, birleştirdim ve bir video oluşturdum. Bu video öyle. Ama bundan sonraki videolar eskisi gibi kaldığımız yerden vloglar olacak inşallah. Düzenli vloglara tekrardan dönüş yapmaya çalışıyorum. Yeni doğan olan bir evde e, düzen kurmak biraz zormuş. Gerçekten düzen kurmakta zorluk çekiyorum. Evde annem, kardeşim olmasına rağmen Efe de çok yardımlıyor. Üç kişinin yardımlamasına rağmen hala bir düzen kurmuş değilim. Ama düzenimizi oturtmak üzereyiz. Çok az kaldı. Sonrasında düzenli vloglara kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Ee, ben bu videoyu çektiğimde bu arada Noyan Kuş'un şu an ikinci haftası. İlk bir haftayı sizlerle paylaşıyorum. İnşallah bundan sonra düzenli vloglara devam edeceğiz.
Birazcık ıslansın.
Islansın.
Battaniyesi olmadığı için öyle yapacağız şimdi.
Tamam, çok heyecanlıyım.
Tamam mı? Şimdi yavaş yavaş bana su dök.
Çok yavaş döküyorum.
Yo, dök, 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 dök.
İyi mi böyle? Allah!
Dök, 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 dök. Hızlı dök. Ne kadar hızlı halledersek bu işi onun için daha şey olur.
Dökeyim mi?
Ya dök, dök. Ben sana dur diyene kadar dök. Islatayım bir kafasını. Tamam.
Ay Rabbi.
Şimdi şampuandan alacağım. Ben alırım. Tamam.
Kız komple yıkarken ne yapacağım ben?
Evet. Tamam minik kuşum. Çok kısa bir işlemimiz var. Çok kısa bitecek, merak etme. Tamam.
Abo.
Tamam. Peki abla, annesi. <laughs> Tamam. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Tamam.
Anne.
Evet.
Anne dedi.
Tamam. Tamam. Bitti. Hadi giyinelim.
Abo.
Giyinen bitecek şimdi. Hemen.
Biz geldik, evimizdeyiz. Hatta günü bitirdik bile. Odamızı çok sevdik. Noyan Kuş şu an yatağında yatıyor. Karnını doyurduk. Ee, başı, baş kısmında hafif böyle kalıntılar vardı. Sadece baş kısmını yıkadık. Onun harici vücudunu yıkamadık. Göbek bağının düşmesini bekliyoruz vücudunun yıkanması için. Misler gibi uyuyor şu an. Birazdan tekrardan kaldıracağım. İki saatte bir beslenmesini yapıyorum. Her şey çok güzel gidiyor. Çok güzel birbirimize alıştık, adapte olduk. Sadece şöyle, buradan görünüyor mu? Ee, çok büyük morluklarım var. Vücudumda damar yolu açılırken çok sıkıntı yaşadım. Ee, açıldıktan sonra da o anın sancı geldiğinde biraz böyle hırçınca hareketler yaptığım için damar yolu sürekli çıktı, tekrar açıldı derken kollarımda falan çok morluk var. Onlar biraz canımı yakıyor. Ama onun haricinde gerçekten çok iyiyim. Çok böyle kendimi güçlü, kuvvetli hissediyorum. Ee, yavaş yavaş sürece alışıyoruz bakalım.
Günaydın. <laughs> Saçlar başlar dağıldı, gözler şiş, makyaj yok. <laughs> Ama çok güzel. Her şey çok güzel. Yani dokuz ay gerçekten çok güzel geçmişti. Noyan kuşum beni hiç üzmemişti. Şimdi de aynı şekilde üzmeden evimizde ilk günümüzü geçirdik. Çok zorlanmadık ama güzeldi, heyecanlıydı. Bilmiyorum, adapte sürecindeyiz hala. Hemen şimdi şu tarafta, yan tarafta beşiğinde yatıyor. Beslenmesini yaptık, altını değiştirdim, uyuttum. Birkaç saat sonra babaannemiz geliyor, amcamız geliyor, halamız geliyor. Ee, isim, isim okunacak, kulağına amcamız okuyacak. Onlarla birlikte güzel bir gün geçireceğiz bugün inşallah. Babamız geldi. <laughs>
Oğlum.
Oğluyla aşk yaşıyor babamız. Ama gaz çıkarma konusunda babamız on numara arkadaşlar.
Tabii.
Yani profesyonel, çok iyi gaz çıkarıyor. Ben emziriyorum, babasına paslıyorum.
Ek iş olarak artık.
<laughs> Gaz çıkarıcı.
Gaz uzmanı olarak.
<laughs> Çok eğleniyoruz. Gerçekten çok güzel geçiyor. Dediğim gibi şimdi ben kahvaltı hazırladım. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra işte amcalarım, amcalarımız, bir tane amcamız var. Amcamız geliyor, babaannemiz geliyor. Üstümü başımı bir değiştiririm. Noyan kuşu bir hazırlarım. Amcamız geldi Adana'dan. Şimdi e, bir Kur'an okuyacak. Sonrasında ismine, ismini kulağına okuyacak amcamız. Noyan kuş burada yatıyor. Heyecanlı. Her şey o kadar heyecanlı ki.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Senin ismin Noyan. Senin ismin Noyan. Senin ismin...
Selamlar. Telefon artık bende.
<laughs>
<laughs> Ablama arkaya attık.
Artık yolculuklara arkadan devam ediyorum Noyan kuşumuzla.
İlk kontrolümüze gidiyoruz.
<laughs> Evet, çok iyiyiz. Bakalım bir kontrollerimizi yaptıralım. Noyan kuş da iyi görünüyor. Bir şey yoktur diye düşünüyorum. Güzelce hazırlandık. Şimdi hastanemize gidiyoruz.
Kaç kilo doğurmuştu?
üç iki yüz elli. Sarılık için kontrol yapılacak. Hiç ağlamadı bebişimiz. Çok kuvvetli çıktı. Ben ağlama ihtimaline karşı dışarı çıktım, ağladım. Noyan ağlayacak değil mi? Noyan ağlamadı. <laughs> Ben ağladığımda kaldım yani. Sonuçlar ne zaman çıkacakmış? Bir buçuk saat sonra falan çıkacakmış. Çok minik bir sarılık var gibi. Çok hafif dedi. Çok e, sıkıntı olarak görünmüyor gibi ama beslenmesine devam edeceğiz. Bakalım, gene de test verelim dedik. Oranını Kar yağışı başladı.
Noyan da çok mutlu karı gördüğü için. Noyan'ın karla ilk <laughs> tanışması. Şimdi altını değiştireceğiz Noyan'ın. O kar izliyor. Kar manzarası eşliğinde alt değiştirme seansımız. <laughs> Selamlar. Biz hazırlandık. Noyan Kuş'la beraber yeni doğan çekimine gidiyoruz. Bugün bizim birinci haftamız. Dün banyomuzu yaptık, göbek bağımız düştü. Dün akşam da bir sayfayla anlaştık. Bugün yeni doğan çekimi yaptıracağız. Ee, Üsküdar'a gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Noyan Kuş nasıl karşılayacak, ne yapacak bilmiyorum. üç dört konsept planlıyoruz. Konseptlere de henüz karar vermedik. Orada rahat bir şekilde çekim yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Ben yapamazsam teyzemiz önde. <laughs> Bizimle geliyor. Teyzemiz yapar. Işık da çok kötü burada. Arkadan güneş vuruyor. Güzel bir şekilde hazırlandık. Noyan Kuş da burada böyle güneşleniyor. Uyuyor şu an. Bakalım gidince sizlere de çekim yapmaya çalışacağım. Ben arkada olmaya hala alışamadım bu arada. <laughs> Yerimi Bengi teyzeye bıraktık. Burası da güzel tabii de. Bir ön taraf kadar değil. Biz karnımızı doyurduk. Şimdi birazcık güneş banyosu yapıyoruz. <laughs> Yaklaştık bu arada. beş altı dakikamız falan kaldı. Heyecanlandım açıkçası. Bakalım nasıl görünecek Noyan Kuş. Bu arada tulumuna bakın Noyan'ın. <laughs> Pompalı var burada. Geldik, şu an fotoğraf çekimindeyiz. Noyan da uyuyor. Birazdan başlayacağız. Sen akıllı olursan çabucak biter Noyan. Senin akıllı olman lazım. Aşkım. Muhteşem. Çok beğendim.
Biraz daha havada tutabilirsiniz. Kendiniz daha dik durun.
Noyan uyandı. <laughs> Emzirdim. Şimdi sakinleştirmeye çalışıyoruz. Uyuyacak. Çekimi öyle devam edeceğiz. Üç resim çekiyoruz. Noyan uyanıyor. Üç resim çekiyoruz. Uyanıyor. Ama güzel gidiyor.
Tekrardan selamlar. Videonun başında da söylediğim gibi bu böyle kısa kısa Noyan Kuş'la geçirdiğim bir haftanın videosu olacaktı. Gerçekten kısa bir video oldu. Ee, birkaç tane videom da silinmiş. Doğum anından itibaren o kadar çok video, resim çektik ki e, bazılarını temizleme yaparken bu videoya ekleyeceğim videolardan da sildiklerim olmuş. Biraz üzüldüm ama problem değil. Ee, işte amcamız geldi, ismini okudu, topuk kanıydı, hastane kontrolüydü, ilk haftasında yaptığımız yeni doğan çekimiydi derken çok güzel bir hafta geçirdik. Misafirlerimiz oldu, kayınvalidemler geldi gitti, benim annemler burada. Birkaç güne onlar da dönüyor. Sonrasında biz Noyan Kuş'la artık baş başa kalıyoruz. Ve bundan sonraki videolar günlük vlog şeklinde olacak. O da şu an yanımda ve ağlıyor. Hemen geliyorum. Noyan Kuş'la günlerimiz dolu dolu çok güzel geçiyor gerçekten. Sabahtan başlıyoruz, akşam nasıl oluyor hiç anlamıyorum. Bunları da her anını sizlerle yavaş yavaş paylaşmaya çalışacağım. Bu arada çok fazla soru geliyor. Noyan Kuş'un yüzünü ne zaman paylaşacaksın diye. Ee, kırkının çıkmasını bekliyoruz. En azından şu yeni doğan görüntüsü, şu dünyaya adaptasyon süreci bir geçsin. Ondan sonrasında paylaşmayı düşünüyoruz. Yani eşimle ortak kararımız aslında. Ee, güzel geçiyor işte dediğim gibi günlerimiz. Kısa bir video oldu ama olabildiğince neler yaptık bir hafta boyunca onları sizlerle paylaşmaya çalıştım. İnşallah izlerken keyif alırsınız. Ben çekerken keyif aldım her zaman olduğu gibi. Bir sonraki yeni bir vlogda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.